Her sabah, her sabah o kusursuz acının kollarında, o kusursuz acının kollarında öpüştüğüm gökyüzü artık çırpınan yüreğimi yatıştırmıyor. Ve onun koparıp dizginlerini uçarcasına boylu boyunca sakınmasız çarpışı heyecanlandırıyor beni. Bir serçe kümesinin konması karşıki dala belki hiçbir şeydir. Ama sevgilimin mektubunda bir kuş resmi beni coşkulandırabilir. Milyarla yıldız arasında tanırım onu. Çünkü seyredince güzelleşir sevginin ışıltısı. Binlerce gözüm var, binlerce şafak halindeyim. Anlamak istediğim şeyin karşısında. Çünkü anlamak zorundayım. Her sevinç kolayca ele geçmez. İnsan her acının sahibi değildir. Gökyüzü ve nehirler olmasa toprak da anlaşılmaz ve hayatın kararı kesin. Son ana kadar onuru koruyanlar yaşayacak. Söylenecek son söz kahramanca olmalıdır. Vurgunum, inceliğinim senin. Ey yapraklarda bir kuş hafifliğinde sürüp giden titreyiş. Vurgunum, bir nehri besleyen suların uyumuna, taşlara hırsla vuruşuna dalganın. Ölüm seni yanıltmasın. Nasıl ki yığılır yüzüne gecenin karanlığı, gözlerinle bir başına kalırsın, ölüm öylesine göz uçlarında. Savun, kavuştur yüreğini, minicik bir çiçeğin bile kökleri yaşamak hırsıyla uykusuzdur. Ölülerimiz, işte Stevan Pilivović, bir kahraman, faşistler sarmış çevresini. Sehpada, boynunda ip ve o son nefesiyle dalayıp ciğerini bir bıçak gibi vuruyor kelimeleri dişleri arasından. Haykırıyor, kahrolsun faşizm, yaşasın mücadelemiz. Stevan Pilivović, onun onurun bekçisi, direnmenin. Ölüm seni yanıltmasın. Bir bir düşün yaşayanları, alnını korkusuzca kaldır. Kimin yanındasın? Yerin neresi? Ve senin en çaresiz anında tek silahın nedir?
Ölüm seni yanıltmasın. Usanma hayata yaraşan sesi aramaktan. Her kuşun palazlandığı bir yuva vardır. Her dal güneşin ve rüzgarın avuçlarında kendi hevesince boyanır. Çünkü yaşaması gerekiyor bir şeylerin, bir şeylerin, bir şeylerin senin olan. Bak, kollarını bağlıyorlar. Son defa bakıyor dünyaya Nguyen Van Troy. Birazdan göğsünü parçalayacaklar ama kan onu geriletmiyor. Başlıyor şarkısına. Yaşasın Ho Chi Minh, yaşasın Vietnam. Damarlarım damarlarına bağlı yaralarından. Çünkü öldürülmek istenen benim de sevincimdir. Nguyen onun siperi. Aynı titreyişle toprağa düşer düşmez kıpırdayan o şarkı bir buğday tanesi mi? Ölülerimiz, sesleri dünyamız kadar bilge, birazdan kalkacaklarmış gibi uzanıp bir sipere koyulaşan ölülerimiz, bakışları uçmaya hazırlanan bir kartal kadar çevik. Vurgunum, gizleyemem. Sen bağrımı amansızca zorlayan siyahlık. Unutma, öldürülmekten daha kuvvetlidir ölebilmek.